İçin ne yapmamız lazım? Can, onun da çok güzel YouTube'da on üç dakikalık bir videosu var. Mutlaka izlemen lazım. Questura'ya gittim. Orada parmak izi aldılar. Bir ay bekledim. Sonra kağıdı verdiler. Belediyeden İtalyan kimliğini aldım. Hastane kartımı alacağım bu hafta. Belediyeden İtalyan kimliği değil Uğur'cum o. O rezidansa. Yani bunu almışsın sen. Senin bunu alman lazım. Permesso soggiorno komisyondan sonra. Ve sen hastane kartını almışsın. Tessera sanitaria. Artık görsel anlatıyorum arkadaşlar. Adını verir misin videonun? YouTube'da İtalya hakkında her şeye gir, sayfanın ikinci sırasında. Uzun süreli oturum nasıl alınır? Ama ben size söyleyeyim arkadaşlar, uzun süreli nasıl oturum alınır? Merak eden varsa ben size paylaşayım. Arkadaşlar İtalya'da uzun süreli oturum almak için, yani şöyle yapacağım, periodo lungo yapmanız gereken İtalya'da beş yıl boyunca ikamet etmeniz lazım. beş yıl boyunca permesso soggiorno'nuz olması lazım. Son bir yıl içerisinde çalışmanız olması lazım. C U T istiyorlar arkadaşlar. Bir de sertifikat residenza istiyorlar. İzleyin mutlaka ve mutlaka göreceksiniz. YouTube'da bütün yayınlar var. Çok güzel videolar var. Hatta başvuru nasıl yapılır o bile var. Ben başvuruyu Torino'da yaptım. Sarı kağıdı vermediler. Temmuz tarihine verdiler. Daha erken çekilir mi? E, Enes çekemezsin. Ne zaman tarih verdilerse o zaman. Abi benim altı aylık oturumumu sarı kart ona bitti. Şimdi yeni bir tane verdi. Bekleyeceksin mecbur. Komisyonun gelene kadar sürekli değişim yapacaksın. İşte o kötü. O yüzden kampları tercih edin. dört ayda permesoyu bekliyorsunuz. Bir sorun vardır. Questura'ya gidin. Ne yazıyor? Sarı mı yazıyor? Kırmızı mı yazıyor? Ne yazıyor? Ne gösteriyor ekranda? Yani ne gözüküyor? Siz ne görüyorsunuz? Arkadaşlar şimdi permesso soggiorno'sunu bekleyenler için konuşuyorum. Hani böyle ekrana giriyorsunuz, bir yazı yazıyorsunuz ya, şifre. Bakıyorsunuz permesonuz hazır mı değil mi? Sarı yanıyorsa böyle turuncu, bu demek oluyor ki hazırlanıyor. Kırmızı yanıyorsa bir sıkıntı var demektir. Hiç yanmıyorsa dört aydan beri bekliyorsanız mutlaka gidin söyleyin. Yani deyin ki ben dört ay oldu permesom halen gelmedi deyin. Yeşil yanıyorsa da hazırlanmıştır, gidin alın. Ben bir şey sormak istiyorum. İtalya'da Padova'da göçmen bürosuna müracaat ettim ama parmak izi vermedim. Sonra Almanya'ya geldim, sorun olur mu? Almanya'da parmak izi verdim. Eğer başvuru yaptıysan büyük bir ihtimal Almanya'da çıkar ama parmak izi vermediysen şanslı da olabilirsin. Abi yakında komisyona gireceğim. Ne zaman bilgi verirsiniz? Arkadaşlar cumartesi günü yayın olacak. İlk parmak izini verdim. beşinci aya gün verdiler. Adres verdim. Bir dahaki gittiğimde de adres gerekiyor mu? Arkadaşlar yine gösteriyorum. Bu tessera sanitaria. Bu kartı identità, adres kartı. Bu patent yani ehliyet. Bu da periodo lungo, permesso soggiorno. Burada kredi kartı sakın çıkartmayın ha. Başa bela yemin olsun. Arkadaşlar İtalya'da kredi kartı işlemiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Abi canlı yayını cuma yapsan güzel olur. Hayırlı gün. Ha, cuma günü mü istiyorsunuz? Kaçta yapayım abi? Neden cumartesi diyorum biliyor musun? Cumartesi günü geç yapabilirim canlı yayını. Cumartesi günü geç yapabilirim çünkü pazar günü izinliyim, işe gitmeyeceğim. Permesso hazır ise mesaj kaç güne geliyor alabilmek için? Tuna bekleme git. Ben hiç beklemedim. De ki üç haftadan beri bekliyorum de.
Arkadaşlar permesso soggiorno hazır olanlar, yeşil olanlar ekranı açık tutsun. Questura'ya gitsin, sıraya girsin. Benim permesom hazır, üç haftadan beri bekliyorum desin. Göstersin o yeşil ekranı. Gidin. Ben öyle yaptım, öyle aldım arkadaşlar. Beklemeyin, hemen gidin. Bir hafta geçsin gidin. Mesajı beklemeye gerek yok. Abi ben Roma'da mahkemeye girdim. Olumlu olursa Milano'da çekebilir miyim? Çekemezsin Talat. Nerede girdiysen orada yapacaksın. Ricevuta kontrol yapılıyor mu? Yapılıyor. Saat kaçta canlı yayına giriyorsun?
Selam, merhaba dostlar. İtalya hakkında her şey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu akşamki yapacağımız canlı komisyon yayını YouTube'dan akşam yedi üzerinde başlayacak, sekiz civarında da bitecektir. Türkiye saatine göre ise akşam sekizde başlayıp dokuzda bitecektir. Canlı yayının katılımının tek bir şartı var arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmanız. Abone olmayan hiçbir kullanıcı canlı yayınıma katılamayacak, bilginiz olsun. Akşamki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Herkese İtalya'dan kucak dolusu sevgiler diliyorum. Beni takipte kalın.
Onun için video paylaşıyorum. O yüzden YouTube ve TikTok'u devamlı takip edin. Hatta Instagram'ı. Arkadaşlar permesso soggiorno'su bitenler parmak izinden sonra kırk beş gün içerisinde geliyor. Benimkisi üç haftada geldi. Ben soruyu bir daha söyleyeyim de abi. Bir arkadaşın geldi Türkiye'de ve henüz randevu bile alamadınız. Avukat. Avukat beceriksizmiş. Başka şehre götür, ilticasını yap. Yani başvurusunu yaptır. Aynı şehirde zorlamayın arkadaşlar. Yakında komisyona gireceğim. Ne zaman bilgi verirsiniz? İsmet şöyle söyleyeyim. E, Cuma, Cuma ya da yani yarın ya da Cuma günü videosunu çekeceğim, paylaşacağım. Cumartesi günü yayın kaçta olacağını söyleyeceğim. Ama arkadaşlar bu şimdiki canlı yayın yedinci sorudan başlıyoruz. Çünkü biz bir saat altıncı soruya kadar geldik. Cevapladık. Nasıl yapabiliriz? Komisyona nasıl cevap verebiliriz diye. Şimdiki yayın yedinci sorudan başlayacak. Yani biraz bekleyeceksiniz. Yani o yüzden beni takip edin diyorum. Bir yıllık işçilik, beş yıllık, beş yıllık da normal oturumlar var. Tabii hamileler için öyle, hastalar için ayrı oturumlar var. Hepsi için ayrı. Ama sen bir beşi düşün. beş yıllık insani de var. Evet, beş yıllık insani de var. Arkadaşlar ben beş yıllık alan Türkiye'ye gidebilir mi? Ama siyasi değil. Gidebilir. Studiaro gidebilir. İtalya'daki göçmen o hali etkiler mi? İltica başvurusu etkilemez. Olumsuz umarım. Yani ilticayı etkilemeyecek. Yani o hal derken ne biliyor musun İlya? Daha kimseyi almayacaklar, haberiniz olsun. Yani deniz yoluyla gelenleri postalayacaklar. O yüzden hep diyorum ki deniz yoluyla sakın gelmeyin. Yanlış yapıyorsunuz. İtalya'ya gelecekseniz karayoluyla gelin. Evet, iki yıllık insani kalktı arkadaşlar. Maalesef. Havadan, havadan gelenler ne yapıyor? <laughs> Havadan gelenler ne yapsın? Metan, bir sıkıntı yok onlarda. Metan, sorun ne biliyor musun? Sorun gemi yoluyla Tunus'tan gelen çok fazla göçmen var. Bakın Afganlı var, Pakistanlı, Afrikalılar var. yirmi üç bin otuz bine yakın göçmen gelmiş. Yani kadın da bir, bir bakıma haklı. Bizim Türkiye'ye sekiz milyon göçmen geldi. İnsanlar kendini parçaladı. Ne yapsın buradaki insanlar da? Ya bizim Türklerden gelen yok, haberiniz olsun. Arkadaşlar YouTube'da haberiniz olsun çok güzel videolar var. Bakın, paylaşın, beğenin. Yakında birkaç video daha gelecek. Yeni iltica videosu gelecek. Araba nasıl alınır videosu gelecek. Kredi nasıl çekebilirsiniz videosu gelecek. Nasıl taksitli cep telefonu alabilirsiniz onun videosunu hazırlıyorum. Çok güzel videolar geliyor YouTube'a. Sağlıklı oturum alan oluyor dedin. Psikoloji dahil mi? Psikolojiden oturum alınıyor mu? Sağlık derken hani Büyük bir sağlık problemi olanlar, doktor raporu olanlar direkt altı aylık oturum alabiliyor, bilgin olsun. altı aylık bir oturum alabiliyor. Normal permesso soggiorno ama sağlık açısından. Yani mesela bir turist olarak gelen adam iltica başvurusu yapsa sıkıntı olur mu? Bak çok güzel bir soru sormuş bak. Turist olarak gelenler bence bunu herkes düşünüyordur. İltica başvurusu yapabilir mi? Kesinlikle aklından geçen vardır ya da turizm firmasına. Bakın buna bir cevap vereyim ilk başta. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? İtalya'ya gelenlerin, Türklerin ya da bizim ülkenin insanları, gelenlerin yüzde kırkı turizm yoluyla geliyor, turistik vizeyle geliyor. Vizesi bittikten sonra gidip başvuru yapıyorlar. Var, çok fazla var. Aşırı var. Aileler özellikle bunu çok yapıyor. Arkadaşlar komisyona girenler yasa olarak kırk beş gün içerisinde belli olmak zorunda. Ama yoğunluktan dolayı hemen belli olmuyor. Evet, bir daha söylüyorum. Turist vizesiyle gelip iltica eden yüzlerce, binlerce insan var. Ben çok tanık oldum. Vizesinin bitmesini bekliyorlar. Vize bittikten sonra gidip hemen başvuruyorlar. Yani şu anda öyle konuştuğum sekiz dokuz kişi var internet aracılığıyla. sekiz dokuz kişi var iltica etmiş olan. Komisyon yol ifadesinden sonra kaç ayda belli oluyor? İnan ki onu bilmiyorum. Çünkü bu aralar normalde sekiz ay ve bir yıl içerisinde belli oluyor ama kampta değilsen çok geç belli olur. Arkadaşlar yeni yasa şöyle. Bakın ben bir aydan beri tekrarlıyorum. Yine tekrarlıyorum. Çünkü hiç dinlemiyorsunuz. Arkadaşlar gelenler, başvuru yapmayanlar dışarıda yakalanırsa direkt karakola götürülüyor. Parmak izi alınıyor. Üzerine ifadesi alınıyor. İmzası atılıp İtalya'yı iki hafta içerisinde terk et diyorlar. Ben bunu size bir ay önce söyledim. Yayında, canlı yayında videosunu attım. Arkadaşlar dikkat edin. Başvuru yapmamış olanlar dışarıda yakalanırsa ülkelerine geri gönderiyorlar. Doğru mu? Bilenler, beni takip edenler, iyi takip edenler, ben bunu her yayında da söylüyorum. Yani Salmancığım bu yasa çok önceden çıktı. Bir ay önceden çıktı. Selam, benim iki yıllık oturumum var. Onu yine yenileyebilir miyim? Eğer protezione speciale ise yenileyemezsin ama işçiliğe çevirebilirsin. Bilgin olsun. Bolzano'da iltica etsen kabul olur. Bana bir arkadaş tavsiyesi verebilir miyim? Eğer sen kabul edersen. Bolzano'ya sakın gitme. Her gidenin on kişiden sekizine red veriyorlar. Kafadan veriyorlar. Sakın Bolzano'ya gitme. Sakın sakın ha. Hayatın hatasını yaparsın. Şöyle bir durumun varsa, senin de evrak, beyan, göstereceğin, mahkemeye sunabileceğin bir evrak varsa tamam. Ama Bolzano'ya gidersen de Bolzano dışında da bir yerde çalışırsan yine red veriyorlar. Eğer elinde evrak yoksa, sözlü anlatım olacaksa yine red veriyorlar. Merhaba, master öğrencisi. Araba almak için hangi belgeler gerekli? Süreç nasıl ilerliyor? Ömer Faruk. Oturumun olması lazım. Öğrenci bile olsan. Kart identite olması lazım. Tessera sanitario olması lazım. İtalya'ya gelenlere komisyon şunu soruyor. Neden İtalya? Niçin İtalya? Ne oldu da İtalya'ya geldin ya da ne oldu da Avrupa'ya geldin diyorlar. Elinizde bir belge yoksa ona göre gideceğiniz yerleri de iyi seçin. Eğer Bolzano gibi bir şehre giderseniz belgeniz yoksa ret alırsınız. Dublin İtalya'ya çıkıyor mu? Çıkıyorsa Gönderiyorlar mı iltica olduğu ülkeye? Vedat, şöyle bir şey var. Eğer iltica ettin arkadaşlar, Dublin'de ise İtalya'da Dublin'e yakalanırsanız, mesela diyelim ki neredesiniz? Slovenya'da iltica ettiniz ya da Hırvatistan'da iltica ettiniz. Sonra İtalya'ya geldiniz. Dublin çıktı. Direkt iltica ettiğiniz ülkeye arıyorlar. Diyorlar ki böyle böyle bir birisi geldi diyor. Bize iltica etti. Eğer iltica ettiğiniz ülke derse ki geri gönderin bize derse gönderiyorlar. Ama siz de iki hafta içerisinde itiraz edebiliyorsunuz. İşte o anda avukat tutarsanız geri gitmezsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Elinde evrakları olan, yani siyasi belge evrağı olabilir, darp raporu olabilir, sağlık raporu olabilir. Buna çok önem veriyor İtalya. Bilginiz olsun. Elinde herhangi bir evrağı olanlar direkt oturum alabiliyorlar. Bilginiz olsun. Bir kanıt istiyor. İlgi ve alakanız için teşekkür ederim. Bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.